Ben Gülten'i çok severim. Elime doğdu. Çok temiz, çok dürüst, en önemlisi çok terbiyeli bir kızdır. Allah rahmet eylesin. Babaları her ikisini de çok iyi yetiştirdi.
Allah rahmet eylesin.
Ailem demekleri çok büyüktür o yüzden.
Hüsnü'yü sevmiyorsan niye kabul ettin Gülten?
Ne yapayım Züleyha? Daha ne kadar yük olacağım ki abime?
Niye yük olasın ki? Kardeşisin sen onun. Ayrıca sen de konakta çalışıyorsun.
İstanbul kızısın sen. Buraların adetini bilmiyorsun.
Neymiş buraların adeti? Gül gibi kızı sevmediği biriyle evlendirmek mi? Hakikaten Gülten anlamıyorum. Sevmediğin biriyle nasıl evleneceksin?
Kim sevdiğiyle evlenmiş ki? Sen sevdiğinle mi evlendin? Züleyha ne olur affet. Vallahi öyle demek istemedim.
Önemli değil Gülten. Doğru söylüyorsun. Ben de sevdiğimle evlenemedim.
Ah kopasıca dilim. Sana acını hatırlattım.
Aklımdan bir kere bile çıkmıyor ki. Nefes aldığım her an Yılmaz aklımda. Neyse beni boş ver. Benim durumum başka. Bak Gülten, istemiyorsan söyle. Kimse seni zorla evlendiremez. Ben Demir'e de söylerim. Kız istemiyor derim.
Ben kaderime razıyım Züleyha. Sen beni düşünme. Ben zaten imkansızı sevmişim.
Kim o?
Benim gelin hanım.
Gel.
Gülten'i aşağıdan bekliyorlar da kahve yapacak.
Geliyor tamam.
Bekletmeyeyim, abim kızmaz.
Gülten, iyi düşün olur mu?
Düşündüm Züleyha. Çok düşündüm. Bir gün elbet birine varmayacak mıyım zaten? Hüsnü iyi çocuk. Temiz kalpli. Beni de incitmez. Daha ne isteyeyim ki?
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun büyük hanım.
Sağ ol kızım.
Hüsnü demek Gülten'le evlenmek istiyorsun.
Müsaadeniz olursa büyük hanım.
Gaffur, sen abisi olarak ne diyorsun bu işe?
Vallahi ben ne diyeceğim büyük hanım? Yani sizin yanınızda bana laf düşmez.
Ben Hüsnü'yü de çocukluğundan beri tanıyorum. Çok çalışkan, çok dürüst bir çocuktur. Ailesine, Gülten'e çok iyi bakacağından eminim.
Münasip görürseniz eğer, ya ben başımın tacı yaparım büyük büyük hanım.
O zaman benim bu işe rızam var.
Vallahi sizin rızanız olduktan sonra bu iş bitmiştir.
Allah sizden razı olsun büyük hanım. Allah sizi başımızdan eksik eylemesin.
Tamam, o zaman kızımızı verdik gitti.
Amin, amin, amin.
Verin elinizi öpeyim.
Sağ ol oğlum. Hadi bakalım o zaman. Yüzükleri takalım.
Getir, getir, geç, geç, geç.
Ver bakalım. Gel bakalım. Uzat kızım. Hayırlısı olsun. Allah bir yastıkta kocatsın.
Amin, amin. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ ol anneciğim.